Karınca yuvası.
Herkesin fikrini alayım. Bu ne?
Karınca. Karınca. Karınca.
Nah karınca. Bu ne biliyor musunuz?
Ne?
Karın... Köstebek ne alaka ya? Yok amına. Karınca yuvası.
Kocaman kös köşeli köstebek mi?
Aa, ama içinden bitki çıkmış ha. Bak. Ellemeyelim ya. Ama bu nasıl böyle yapılmış ki? Bence kar... Aa, altın olabilir mi?
Ne? Ne?
Gömelim mi lan? Şş, Görkem altın olabilir mi?
Ne? Altında mı?
He.
Ya yalan yapma.
Ne yalan yapacağım oğlum. Belki altın var. Baksana karınca böyle nasıl şekil versin? Bir de çiçek ekmişler ki burada belli olmasın diye.
Hadi. Baba. Ya.
Bence burada altın var.
Ya. Yok. Ya yok ya. Yok.
Nasıl yok?
Yok. Ya ya ben görüyorum, ben görüyorum artıını, ben görüyorum, yok.
Yok.
Altın nasıl göreceksin? Altın içinde küfe şeyin. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Akşam gelelim buradaki altını alalım.
Tamam. Altı yok ki.
Tamam mı? Nereden biliyorsun? Kazdın mı?
Hayır.
Nereye koydun altınlarını?
Hiçbir yere.
Nereye sakladın sen kendi altınlarını?
Yok yok.
Altınları nereye sakladın?
Hiçbir yerde yok.
Görkem?
Bak.
Var değil mi bence? O zaman şöyle plan yapıyoruz arkadaşlar. Geldiğimizde, dur şöyle bir geniş alayım. Geldiğimizde arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ee, akşam buraya geliyoruz. Tamam mı? Akşam buraya, tamam.
Zaten akşam oldu.
Hava kararınca buraya geliyoruz. Buradaki altınların bütün hepsini alıyoruz. Biraz sana veriyorum altınları. Biraz sana veriyorum ama en çoğunu ben alacağım. Çünkü altını ben buldum.
Bana.
Sana biraz vereceğim.
Bana.
Sana da biraz vereceğim.
Anneme. Ona.
Annene hiç vermeyeceğim.
Ne? Bana verin.
Sen verecek mi? Bak bana vuruyor bir de. Tamam, altınların en çoğunu ben alıyorum. Biraz sana veriyorum, biraz sana veriyorum. Sen de biraz Arda'ya verirsin.
Ya. Ne? O ama kırar.
Neyi kırar? Altını mı kırar? Nasıl kırar? O zaman şöyle yapalım. Biz aa, gece gelelim buraya.
Arda deri Arda.
Gece buraya gelelim, altını çıkartalım. Melisa nereye? Melisa, Melisa. Melisa. Melisa bak gel bak sen bak. Top burada. Gel buraya gel gel anlatıyorum. Bak şimdi. Bunların ikisi beraber, tamam mı? Siz ortadasınız. Yani bak dans ediyor bak bak. Görüyor musun? Bak dans. Topa dokunmamaya çalışacaksın, tamam mı? Koş Müge'nin yanına koş. Fıtı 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 fıtı. Al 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 al. Al bunu al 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 al. Ah be, tam dibinden vurdu. Vur vur Melisa'ya vur. Melisa top geldi. Melisa gel buraya. Melisa hop. La kıl payı. Melisa bak Müge'nin yanından ayrılmayacaksın, tamam mı? Hadi geç. At. Güzel. Melisa'ya vurdu mu? Melisa değdi mi sana?
Değdi, dizime değdi.
O zaman Meli Melisa sen dinlen, oyuncu değişikliği sadece. Hadi. Vur. Çık Melisa. Melisa çık. La Melisa gel buraya. La Melisa buraya gel. La Melisa buraya gel. La. Melisa hala koşuyor.
Ya kartonla oynuyoruz.
Sabaha kadar uğraşın beni vuramazsınız.
Ya kartonla oynuyoruz.
Melisa sen dinlen. Sen niye koşuyorsun? Sen elendin zaten Melisa. Sen elendin. Sen niye koşuyorsun? Melisa sizin okulda bir oynadığınız bir oyun vardı. Neydi o?
İstop.
İstop. Bize anlatır mısın İstop'u? Görkem gel buraya. İstop anlatıyor.
Elimizde top var. Atıyoruz, birinin ismini söylüyoruz. Sonra kaçıyoruz. İstop deyince duruyoruz. Onu e, değersek o yanıyor. Değemezsek biz yanıyoruz.
Bir şey anladın mı?
İnşallah.
Sen bir şey anladın mı?
Onu ben de anlamadım hocam da. Yani eğitim sistemi çok yanlış ilerliyor ya.
Tamam, tamam anlat.
Şimdi havada topu tutarsa o tekrar bir isim söyleyecek. Ama yere değip tutarsa bir renk söyleyecek.
Ha ben anladım. Anladım.
O rengi mesela üstümüzde var, mesela pembe diyeceğim. Pembe, herkes pembeyi tutacak. Tutamayan vuruluyor.
Hmm.
Ben az anladım.
Anladın mı? Anlat bakayım anladığını. Hadi.
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş.
Hepsi hanım kızıdır ha bunların.
Kem.
Evet tuttu.
Yerde.
Evet, yere değ.
Tamam tuttun. Şimdi ne oluyor?
Görkem şimdi bir renk söyleyecek.
Evet.
O rengi tutmamız lazım. İstop de Görkem.
İstop.
Şimdi Görkem. Şimdi sen topu tuttun. Sana Görkem dedi, sen gö- topu tuttun. Bir renk söylemen gerekiyor.
Herkes yerinden tepişmiyor arada.
O re- evet ki herkes böyle duruyor. Bir renk söyle.
Siyah.
Siyah. Siyah. Kimde var siyah? Bende. Ben de tuttum. Ben de tuttum. Beni vuramazsın. Siyah tutmayanı vuracaksın.
Tık.
Tuttuk.
Tekrar sende.
Tekrar sende. Anladın mı? Siyah tut, bir şekilde tutmamız gerekiyor. Mesela imkansız renkleri söyleyebilirsin.
Tekrar isim söyle.
Mesela şeyde mordu. Kimsede mor yok mesela.
Var.
Aa var. Bak şurası mor. Şurası ben bunu tutarım mesela. Hazır mısın?
Kimi?
İsim söylüyor değil mi şu anda?
Evet, isim söyle.
İsim söyle.
Yükselterek.
Müge salatalık mı? <laughs> Salatalık mı? O zaman Mel Melisa da domates. Sen nesin?
Bak.
Kebap. Ben Adana Urfa karışık.
Yapayım mı senden bir buçuk Adana?
Melisa!
Evet top. Dur dur Görkem dur Görkem dur kaç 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 yere eline. Tamam. Dur. Şimdi Melisa renk söyle. Gri mi? Gri ne lan? Ah Görkem dedi.
Hadi de bak.
Ana Melisa sen ne yapıyorsun? Bir şey soracağım. Melisa ne yapıyorsun? Melisa elinde top nerede? Melisa elindeki top nerede?
Anlamadım ki.
Abi sen bize anlattın. Top burada. Melisa burada. Görkem'e doğru koşuyor.
Ben de sana koştum.
Bu da bana koşuyor. Ben ortada kalmışım Adana Urfa kebabı. <laughs>
Ben de var gri.
Ya Melisa bak şimdi sen gri dedin ya. Biz hep beraber griyi toplamaya çalışıyoruz. Mesela Görkem üzerinde gri var.
Eğer griyi tutan olamazsa onu vurman gerekiyor.
A- ama tutarsak yanıyorsun.
Sonra tekrar isim.
Yani burada hiç olmayan bir rengi söylemen lazım bize. Hazır mısın? Tekrar. Hadi. Renk söyle.
Sarı. E, sarı.
Evet, aramızda sarı var mı? Senin ismin Görkem, senin ismin değil, benim ismim Caner. Burada sarı renkli biri var mı? Yok. Gö Melisa buraya gel. Topu attım.
Hı.
İsimlerimiz neler? Sarı var mı?
Burada, burada.
Bak şimdi Melisa. Bak şimdi sana attı ya. Melisa dedi. Yani biz bu renkleri okey geçelim. Atsın. Tutunca bizi bize vurmaya çalışsın. Okey. Tamam. Ee, kafam çok karıştı.
Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ben de.
Ay ben terledim, ben terledim.
Sen terledin mi? Ha, üstünü çıkartamazsın, hasta olursun.
Terledim.
Tam önünü açabilirsin.
Hafif önünü aç.
Önünü aç. Önünü aç diyorum, kafasını kapatıyor. Kafanı kapat desem önünü açacak. Sen de onun önünü aç. Bir şey söyleyeceğim. Benim elimde telefon var. Benim önümü kim açacak?
Ben açarım.
Ben açarım. Müge sarı sarı geldi.
Tamam, benim önüm de açılıyor şu anda.
Müge domates.
Açıldı. Hazır mısın? Tamam, ver şeye. Melisa'ya ver. Melisa'ya ver. Melisa'ya ver.
Ben bir isim mi söyleyeceğim?
İsim.
İsim söyle. Biz onu almaya çalışacağız topu.
Görkem ne yapıyorsun? <laughs> Caner.
Ya ama beni niye söylüyorsun?
Açsanıza oğlum.
Hop! Kimseye vuramadım.
Açamayacağım bunu.
<laughs> Çamur çamur. Al sana çamur, vurdum. Tamam. Melisa nereye kaçıyorsun yine? Uzaya çıktın Melisa. Bu uzaya çıktı, bu ekvatora çıktı.
İsim söylüyorum.
İsim söylüyor. Hava...
Görkem!
Havada yakalamaya çalış. Görkem yakalayana kadar Melisa yine uzaya çıktı. İsim bizi vurmaya çalışıyorsun.
Herkes de bana oynuyorlar.
Evet, Melisa mı Görkem mi? Melisa'ya vurdu.
Ama kulağıma acıdı.
Kulağına mı acıttı? Kulağı kopuyor Melisa'nın arkadaşlar. Melisa'nın kulağı kopuyor şu anda. Allah'ım kanlar akıyor Melisa'nın kulağında. Şimdi topu Melisa'ya ver. Melisa isim söyleyecek. Yok pardon, kim isim söyleyecek?
Evet, Melisa söyleyecek.
Melisa.
Söyle.
Melisa niye isim söylesin ki?
İsim söylüyor.
O zaman herkes bilerek yanar.
Ya bu çok yorucu bir oyun.
Bu çok yorucu, o zaman başka bir şey yapalım. Aa bak denizin orada polis var bak ortasında. Bak yakınlaştır.
Yakar top.
Bak.
Ortada sıçan. Yakar top.
Ben sıçmam abi.
Ay ay.
Al işte Görkem sıçtı.
Ay her yeri çamur oldu.
Görkem sı- her yeri çamur oldu. Görkem an itibaren sıçmış. Bu da yakar top diyor. Top yakar. Orta.
Ay ben biliyorum.
Vay annenin babanın canına sıçayım.
Sen de buraya.
Ha bana vurma. Tamam hadi başka bir oyun oynayalım.
Ortada.
Orta... Ya siz niye sıçmaya taktınız arkadaşlar? Ya sıçıyorsunuz ya yakıyorsunuz. Dur dur. Lan. Haşin erkeğim benim. Haşin erkeğim. Tamam mı? Oo. Bir daha, bir daha, bir daha. Oo, hareketlere bak ya sen. Oo. Oo.
Ay ya, her yeri leş oldu benim.
Allahu Ekber. Namaz kılıyordu çocuk ya. Hadi bir daha.
Çok esiyor Caner.
Oha. Evet Melisa da yapıyor aynısını. Melisa'ya ver. Bak.
Hayır. Şimdi tutamam.
Aa.
Baba iyi izle.
İyi izliyoruz.
İstemiyorum, istemiyorum.
Aa.
Tutamadım.
O zaman eşek gibi sen koş aynı attığın topa. <laughs>
İstemiyorum ya, ne ya?
Bir saniye Melisa bir şey... Ha, şimdi attığın topa bir daha eşek gibi koş. Melisa gördün mü? Bak bak. Bak nasıl eşek gibi koşuyor bak. Bak eşek gibi koşuyor. Bak şimdi iyi izle. Oradan da buraya bize atacak. Bak yine eşek gibi koşacak. <laughs> Bir saniye. Bak şimdi bak iyi izle bak eşek gibi koşacak. İyi izle bak. Bak bak eşek gibi koşacak. İyi izle. Bak atacak eşek gibi koşacak. Koş şimdi eşek gibi. Melisa uzaya gidiyor. Evet. Melisa sana topu attım.
Neyse.
Melisa topu tutamadı.
Beş birden yedi.
Melisa bana topu at.
Neyse ya ne atar?
Melisa topu bana at. Ya da Görkem'e at. Melisa topu başında. Melisa topa vuramadı. Görkem yavaş at, Melisa atamıyor. Evet Görkem'den mükemmel bir şimdi hareket izliyoruz sayın seyirciler. O el var, penaltı.
Hayır.
Penaltı. Aa, bu. Sen Galatasaraylı mısın Görkem? Ya tam bir şikecisin gerçekten ya.
Bana sinirlendirmesene tamam.
At eşek gibi gider alırsın. <laughs> Al git eşek gibi al şimdi. Hadi al. Giderken de aa iyi de.
Neyse topu tut.
Ortaya sıçtılar. Orta sıçan oynadılar. Top oynadılar. Şimdi hamburger yiyeceklermiş.
Arkadaşlar şimdi hangi takım daha büyük?
Reklam.
Hangisi daha büyük? Tabii ki de Fenerbahçe.
Tabii, tabii, tabii ki de Cimbom'un Icardi.
Fenerbahçe daha büyük. Heh.
Yarın yarın, yarın yarın.
Yar. Yarım yarım Icardi'nin değil ki.
Ama hem hem Icardi bu hem de yarın yarın Osimhen'in, Victor Osimhen.
Evet şimdi geldik. Ne yemek istiyorsun? Ne? Ördek mi?
Tavuk. Sen?
Ta.
Ta, ta yok.
Tavuk.
Tavuk. O zaman iki tane tavuk.
Tavuk.
Tamam mı? Kim alacak?
Ben ördeğin tavuğunu yiyeceğim.
Kim alacak kim?
Ben ördeğin tavuğunu yiyeceğim.
Kim alacak?
Şey, e, Melisa.